Hande Erçel'le bir röportaj yaptığımızda çok büyük bir star ışığınız var demiştik. Keza görünüyor. Afra Saraçoğlu'yla yaptığımızda da aynı şeyi söylemiştik, görünüyor. Şimdi sizinle de yapınca sizde de zaten o ışık çok belli. Gerçekten Türkiye 3. starına kavuştu diyebiliriz. Çok büyük bir kitlem var. Çok büyük başarılar elde ediyorsun. Neler söyleyeceksin bu başarıyla ilgili?
Bunları duyduğum için çok mutluyum öncelikle. Dediğim gibi emek. Yani ben çok emek verdim. Çok. Gerçekten her anlamda. Şimdi emeklerimin karşılığını aldığımı hissediyorum. İnşallah her şey çok güzel olur. Bunun için elimden gelenin fazlasını yapmaya hazırım. Çünkü ben sanki sanat için doğmuşum ve sanatla ilgili
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle videomuza geçmeden önce Yağmur Yüksel'i destekleyenler ve Yağmur Yüksel'i çok sevenler, onun çok çok ileri seviyelere gelmesini isteyenler tabii ki geldi de ama yine de çok sevenler videomuzu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Güzel oyuncumuz katıldığı bir ödül töreni öncesi açıklamalarıyla dikkat çekti. Açıklamada bulunan "Ben sanki sanat için doğmuşum" dedi. Yağmur Yüksel'in yepyeni röportajını sizler için paylaştık. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza ve oyuncumuza destek olmak isteyenler videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmeyi unutmayalım. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki Kan Çiçekleri dizisi final yapacak ama biz yine de oyuncularımızdan gelen yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşacağız. Bu yüzden de sizlerden desteklerinizi bekliyoruz. Desteklerinizi bizlere esirgemeyin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.